Sevgili beşinci sınıflar, kanalıma hoş geldiniz. Yazılı döneminin gelmesiyle birlikte yazılı çalışmalar da arttı. Milli Eğitim Bakanlığı da bütün derslerden yazılıya hazırlanıyorum çalışma kağıtları yayınladı. Biz de bugün beşinci sınıflarda matematikle ilgili olan bu çalışma kağıdının detaylı çözümünü yapacağız. Açıklayarak ve konu tekrarı yaparak bunu yapacağız. Sonuna kadar izlerseniz faydalı olur sizin için. Bundan önce de bir duyuru yapmak istiyorum. Geçen yıldan itibaren beşinci sınıfta yeni müfredata yönelik bütün konuların çalışma kağıtlarını Milli Eğitim Bakanlığı yayınlamıştı. Ben de bunların videolarını, çözümlerini kanalımda yaptım. Oynatma listesi olarak koymuştum. Yazılıya hazırlanırken bunları da izleyip buradaki videoların altlarında olan P D F'ler, yani çalışma dokümanlarını da indirerek yazılıya hazırlanabilirsiniz yine. Bu duyuru da yaptıktan sonra e, şimdi bugünkü konumuza geçebiliriz. Evet sevgili çocuklar, birinci soruyla başlayalım. Birinci soru bir çizim sorusu olduğu için bunu daha iyi anlamanız için Polypad uygulaması üzerinden eğlenerek yapacağız. Bunu sizler de kendiniz yapabilir, eğlenebilir ve öğrenebilirsiniz. Haydi o halde başlayalım. Şimdi aşağıdaki adımları takip ederek verilen soruları cevaplayınız. Cetvel kullanarak üç santim uzunluğunda bir K L doğru parçası çizin. Sevgili çocuklar, cetvelimi alıyorum. üç santim uzunluğunda K L doğru parçası çizeceğim. İşte bunu çizmek için de şöyle bir doğru parçası alacağım. Şöyle bir mavi kalemi seçeyim. Sıfırdan başladım. İşte üç santimlik bir doğru parçası oluşturdum. E, artık bu cetvelim gidebilir. E, ne kadar olduğunu şimdi şuraya yazayım. üç santim çizdim. Peki ardından bize ne diyor? Pergelinizi üç santim açarak pergelin sivri ucunu K noktasına yerleştiriniz. Evet, pergel almamı istiyor. Sivri ucunu K'ye yerleştirdim. Fakat şu an bu üç santim değil. Ne kadar? Bakın üçten fazla. Tam üç olacak şekilde yerleştirdim. Ve bir çember çiziniz diyor. Evet sevgili çocuklar, çemberimi oluşturdum. Artık bunu da gönderebiliriz. üç santim yarıçaplı bir çember oluşturmuş oldum. Geldik üçüncü adıma. Gönye ya da açıölçer kullanarak K noktasından geçen K L doğru parçasına dik olan bir doğru çiziniz. Evet sevgili çocuklar, şöyle gönyeyi alabilirim. Bunu bu arada şu K L'nin isimlendirmesini de yaparım sevgili çocuklar. O halde şöyle isimlendirmesini yapıyorum. K şu da e, neydi? L. Burada gözümüzün önünde dursun. K L doğru parçası. Şimdi burada biz K L'ye dik bir doğru çizmek istiyorsak şu gönyenin alt kısmını, yani neresini, işte şurasını biz ne yapmamız lazım? K L'nin üzerine hizalamamız lazım. Evet, o halde orayı hizalayalım ve dik çizelim. Bakın çocuklar, hizaladım. Şimdi dik çizmek için de şuradan e, dik çizmeye başladım. Bakın dik çizmeyi sağlamış oldum.
Çizdiğiniz doğrunun çemberi kestiği noktalar A ve B olarak isimlendirin. Yani çemberi iki noktada kesecek. O halde gönyeyi biraz aşağı indirip çemberi kestiği noktayı şöyle biraz daha uzatıyorum. Bakın böylece çemberi iki noktada kesmiş oldu sevgili çocuklar. Buna da yine isimlendireyim. Şurası A noktası. E, şunu şöyle alayım ve şurası da B noktası diyoruz. Çemberi kestiği iki noktayı da görmüş olduk. Gönyeyle de işimiz bitti. Şimdi gelelim, bu çizimi yaptık. Çizim sonunda oluşan A B doğru parçasının çemberin elemanlarından hangisi olduğunu belirtiniz. Evet sevgili çocuklar, A B doğru parçası nedir? Şöyle baktığımız zaman çemberin merkezinden bir tarafına ve diğer tarafına doğru uzanan ya da çemberin iki tarafını birleştiren ve merkezden geçen doğru parçasına biz çap diyoruz sevgili çocuklar. Bakın burası üç santim ve burası da üç santim ve merkezden geçecek şekilde buna çap diyoruz. O halde A B doğru parçası, doğru parçasını sembolle böyle yapıyoruz. Bu nedir? Çember için bir çaptır. E, belirtiniz demiş ve santimetre cinsinden uzunluğunu sembolle gösterin. Sevgili çocuklar, biz bir doğru parçasının uzunluğunu sembolle gösterirken bunu yazıp ardından yanına sadece çizgi çekiyoruz. Köşeli parantez yukarıdaki gibi yapmıyoruz. A B eşittir. Buradan buraya üç santim. Gördüğümüz gibi şurası üç santim. K'den B'ye de üç santim. Toplamda altı santim eder diyoruz. Evet, böylece birinci soruyu bitirmiş olduk. Haydi gelelim ikinci soruya. Evet sevgili çocuklar, ikinci soruya geldik. Aşağıda A B ve C D doğruları her noktada eşit uzaklıkta olacak şekilde çizilmiştir. Verilen soruları şekle göre cevaplandırınız. A B ve C D doğrularının birbirine göre durumunu belirtiniz ve sembolle gösteriniz. Şimdi sevgili çocuklar, baktığımız zaman mesela karşılıklı olan noktalar bir, iki, üç, dört, beş birim. Burada bakalım yine bir, iki, üç, dört, beş birim. Yani karşılıklı olan noktaların arasındaki mesafe hiç değişmiyorsa biz bunlara ne diyoruz? A B ve C D paralel doğrulardır. Paralel doğrulardır. Doğrulardır. Evet, bunu önce belirttik. Ardından sembolle ifade ediniz diyor. A B doğrusu paraleldir C D doğrusuna, bunu da sembolle ifade etmiş oluyoruz. Yani ben burada kısaca şöyle nitelendiriyorum. Şu yazdığımız Türkçe, yani biz dersimde de bunu böyle kullanıyorum. Bayağı da güzel oluyor. Bu yazdığımızda matematikçe, yani matematikçe.
Ç. Yani kısaca matematik dilinde ifade etmiş oluyoruz. Evet sevgili çocuklar, gelelim B şıkkına. B şıkkı diyor. A B ve C D doğrularının birbirine gö- göre durumlarına günlük hayattan bir örnek veriniz. İşte bu ne olabilir sevgili çocuklar? Tren rayları olabilir. Tren rayları sürekli aradaki mesafesi eşit. Ardından masanın kenarları, masanın karşılıklı kenarları diyebiliriz. Karşılıklı kenarları. Ve çevremizde o kadar çok var ki mesela tahtanın, sınıf tahtasının üst kısmıyla alt kısmı, değil mi? Bunların hepsi birbirine paralel doğrular diyebiliriz. Evet çocuklar, şimdi gelelim üçüncü soruya. Evet, şimdi geldik üçüncü soruya. Üçüncü soruda yine Polypad üzerinden yapacağımız bir soru. Çünkü ölçüm var. Aşağıda A B C K L M açıları verilmiştir. Bu açıları ölçmek için kullanmamız gereken uygun aracın adını yazınız. Evet, uygun aracın adını ve şeklini de ortaya çıkardım. İşte biz bunu kullanmalıyız. Bunun adı neymiş? Açı ölçer. Açı ölçer kullanıyoruz sevgili çocuklar. Bu aracı kullanarak A B C K L M açılarını ölçünüz ve sembolle gösteriniz. Evet, hemen ölçelim. Hem bir kısa tekrar olmuş olur. Açıyı biz nasıl ölçeriz? Sevgili çocuklar, açıyı şu bir tane e, şeyi sıfırlayan, bakın şurada sıfır yazıyor. Bunu açının bir koluna getiriyoruz. Açının bir koluna getirdikten sonra diğer taraftan nereye geldiğini ölçüyoruz. Bakın sıfırladım. Gördüğünüz gibi bunu sıfırladıktan sonra açının diğer tarafı nereye geldi? Bakın sıfırladığımız tarafa bakıyoruz. Sıfır şurası. Gidiyorum, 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 gidiyorum. İşte şuraya kadar geldi. Görüyorsunuz şurada. Evet. Tam şurada ve nereye geliyor? Şuraya geliyor. elli dereceye geliyor. O halde demek ki bu açı elli derecelik bir açıymış. Hemen onu şuraya yazabiliriz. Şu, heh, şunu kaldırayım. Şurayı da şuradan, evet, kaldırdım. Ölçümümüzün sonucunu şuraya yazıyorum sevgili çocuklar. elli derece, yani A B C açısının ölçüsü, ölçüm yazarken M kullanıyoruz sevgili çocuklar, elli derece. Şimdi geldik diğer açıyı ölçmeye. Diğer açıyı ölçerken de yine şuradan şöyle, hı, yine bir kolunu sıfırlıyoruz. Bu sefer de bu sefer de hangi kolunu sıfırlıyorum sevgili çocuklar? Şu tarafını sıfırlıyorum. Tamam. O halde bu sefer de ölçerken o tarafın sıfırına göre referans almalıyım. Evet, şöyle düzenliyorum. Bakın sıfır olmadı. Şöyle birazcık düzenlemeliyim. Tam böyle sıfırı hizalamam lazım. Tam köşeye getirttirip sıfırı hizalamalıyım.
Evet sevgili çocuklar, tam sıfırı hizaladım. Bakın şurada sıfır görüyor musunuz? Yani burada sıfır olduğuna göre artık şu rakamları alıyoruz. Yani yüz seksen, yüz yetmişi değil de o rakamları almamız gerekiyor. Yani o sayıları almamız gerekiyor. Bakın buradan başladık sıfırdan. Şimdi gidiyoruz. Bakın sıfırdan, sıfırdan başladık. Görüyorsunuz böyle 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 gittim gittim gittim. Nereye kadar gittim? Şuraya kadar. Sevgili çocuklar, o yetmiş demeyeceğiz. yetmiş olsaydı şu taraftan sayacaktık. Ama biz diğer taraftan geldiğimiz için şu yüz onu kabul edeceğiz. Yani demek ki şuradaki açımızın çizgisi, diğer kolu tam yüz ondan geçiyor. O halde şimdi onu da sembolle belirtelim. Açı ölçerli işimiz kalmadı. Ee, yazıyorum onu da. K L M açısının ölçüsü, ölçüsü olduğu için M ile ifade ediyorum. yüz on derece diyoruz. Gelelim bu aracı kullanarak A B C ve K L M açılarını ölçünüz, sembolle gösteriniz. Yani B şıkkını yapmış oldum. C şıkkına gelelim. Çeşitlerine göre sınıflandırınız. Sevgili çocuklar, açı çeşitleri üç taneydi. Önce dik açı. Bakın bütün açı çeşitleri dar, dik, dike göre referanslıdır. Dik tam ortadır bir nevi. Dikten küçükler dar, dikten büyükler geniş açıdır diyoruz. O halde A B C açısı e, ne diyeceğiz? A B C açısı, A B C dar açı, dar açı. Diğeri de K L M açısı ise K L M geniş açı diye nitelendireceğiz. Çünkü A B C elli, K L M de doksandan fazla diyoruz. Evet sevgili çocuklar, böylece üçüncü soruyu da halletmiş olduk. Şimdi dördüncü soruya geçelim. Evet, geldik dördüncü soruya. Aşağıda birbirine paralel A B ve C D doğruları ve bunları kesen K L doğrusu verilmiştir. K R B açısının ölçüsü yüz yirmi beş derece, L T D açısının ölçüsü de elli beş derece. Pekala, K R B açısı ile ters olan açının ölçüsünü gösteriniz. Şimdi sevgili çocuklar, ters açıyı nasıl belirliyorduk? Kendimiz aynı makas örneği gibi, kitabımızda da var zaten. Makası açtığımızda makasın şu açısıyla hemen şu açısı birbirine terstir. Ayrıca şurasıyla da burası da birbirine ters açıdır. O halde biz bakın makas örneği gibi burası yüz yirmi beş dereceymiş. O halde bura yüz yirmi beş ise bunun karşısı burasıdır. Tam zıt kısmını diyoruz sevgili çocuklar. Yani şurası da yüz yirmi beş derecedir. K R B açısının e, ile ters olan açının ölçüsünü sembolle gösteriniz. Yani o açı ne olacak sevgili çocuklar? A, R, A, R ne açısı? Bir saniye. A, R, L. Evet, şöyle geliyorum. A, R ve L açısını sembolle gösteriniz. A, R, L açısı.
Bunun ölçüsünü yazmak istersek o zaman ne yazacağız? A R L açısının ölçüsü eşittir yüz yirmi beş derece diyeceğiz. Şimdi gelelim B'ye. L T D açısına komşu bütünler olan bir açının ölçüsünü sembolle gösteriniz. L T D'ye komşu olması lazımmış. E, L T D'ye komşu olan hemen bunların kollarının aynı olması gerekiyor. Önce L T D'yi şöyle farklı bir renkle göstereyim. Mavi ile. L T D'yi mavi ile gösterirken bakın birazcık kalemi de büyüteyim. Evet. L, T ve D. Bakın L, T, T'den de D'ye. Yani buna komşu olacak. Komşu demek ne demek? Yani birer duvarları, yani iki komşunun nasıl duvarları yapışık oluyorsa işte bunların da duvarları yapışık olacak. Yani kısaca ışınları yapışık olacak. O zaman bakın şu T, T L ışınını aynı komşu duvar gibi kabul edip şöyle diğer ışını da şöyle götürdüğüm zaman buna komşu bir açı belirlemiş oldum. Yani bu açı ne? L T C açısı. L T C açısı işte L T D'ye komşu olmuş oldu diyoruz. L T C ölçüsünü sembolle gösteriniz diyor. Komşu bütünler aynı zamanda L T D, L T C affedersiniz. L T C açısı e, ölçüsünü sembole. L T C açısının ölçüsü eşittir. Bütünler açı ne demekti sevgili çocuklar? Hemen onu hatırlayalım. elli beş derecenin bütünleri toplamı yüz seksen derece olan iki açı bütünler dereceydi. O halde yüz seksenden elli beşi çıkardığım zaman ne kalacaktır? yüz yirmi beş derece. O halde burası yüz yirmi beş derece olacaktır. Yani şu yeşille gösterdiğim açı yüz yirmi beş derecedir diyoruz. Geldik C şıkkına. K R B açısına eş olan açılardan bir tane yazınız. K R B açısına eş. Evet sevgili çocuklar, bakın gördüğünüz gibi K R B ile aynı olan şu anda iki tane açı görüyoruz. Bak şu da eş, şu da eş. Bunların ikisinden birini yazabiliriz. Bu hemen karşısındaki eş açı, bu da aynı eş açı. Ee, ölçüsünü yazın diyor. Açılardan bir tanesini yazınız. Ne yazalım? A R L diyebiliriz. A R L açısı. A R L açısı.
Böylece beşinci soruya geldik sevgili çocuklar. beş doğrunun ardışık kesişim sonucu oluşan kapalı şekil aşağıda verilmiştir. Buna göre bu doğruların kesişmesiyle oluşan kapalı şekille ne ad verilir? Evet, bununla ilgili Instagram'da güzel bir paylaşım yapmıştım. Onu da bakabilirsiniz. Böyle çokgenlerin e, ne kadar kaçgen olduğunu. E, bakın burada kaçgen olduklarını sayarak gidiyoruz. Bakın bir, ardından iki, ardından üç, ardından dört, ardından beş. Demek ki beş tane kenardan oluşuyor. Ne diyoruz biz buna o zaman? Beşgen diyoruz sevgili çocuklar. Geldik B şıkkına. Bu çokgeni oluşturmak için en az kaç tane doğrunun kesişmesi gerekiyor? beş tane doğru kesişerek oluşması gerekiyor. En az beş tane diyoruz. Gelelim C'ye. Aşağıda çizim alanında verilen altıgenin üzerinde A ve E noktalarından geçen bir doğru çiziniz. Oluşan çokgeni çeşitlerini belirtiniz. A ve E noktasından geçen bir doğru çizmemizi istiyor. Evet, A ve E'den geçen bir çizgi çiziyorum. Evet, doğru parçası. Bir doğru. Oluşan çokgenin çeşitlerini belirtiniz. Ee, sevgili çocuklar, bunu çizdikten sonra bakın e, bu altıgen iki şekle büründü. Yani iki şekle bölündü. Birisini yeşille gösteriyorum. Bakın A'dan E'ye, şey F'den E'ye, E'den A'ya ve A'dan tekrardan F'ye. Yani oluşan bu yeşil olan çokgenin ismi ne? Üçgen. E diğer çokgeni de maviyle göstereyim. Bakın E'den başlıyorum. E'den D'ye bir, D'den C'ye iki, C'den B'ye üç, B'den A'ya dört ve A'dan da E'ye beş. Dolayısıyla bu maviyle oluşan şeklimiz de nedir? Beşgen diyoruz. Çokgen çeşitlerini belirtiniz demiş. C'yi de böylece bitirmiş olduk. altıya geldik sevgili çocuklar. Aşağıda A, B, C, D, E, F ve K, L, M, N, O, P altıgenleri verilmiştir. Ee, buna göre altıgenlerden hangisi düzgün çokgendir? Şimdi düzgün çokgen ne demiştik sevgili çocuklar? Bütün açıları ve kenarları aynı olan çokgenlere düzgün çokgen denir. İşte gördüğünüz gibi birincideki A, B, C, D, E, F e, çokgeni bütün açıları yüz yirmişer derece ve bütün kenarları da altı birim gördüğünüz gibi. O halde hangisi düzgün çokgen? A, B, C, D, E, F. A'dan başladım. Bütün köşeleri yazdım. Düzgün çokgendir. Hatta düzgün altıgen de diyebiliriz.
Nedenini açıklayınız. Çünkü tüm kenarları ve açıları eşit. A B C D E F altıgeninde A ve D köşelerini birleştiren doğru parçasını şekil üzerinde çiziniz. Neresini demiş? A ve D'yi. A ve D'yi çizelim. Şöyle bir doğru parçası seçelim. A ve D'yi A'dan D'yi birleştireceğim. Evet. A'dan D'yi birleştirdiğim bu doğru parçası neydi? Ve bunu isimlendiren şey bu doğru parçanın çokgenin hangi temel elemanıdır? Sevgili çocuklar, bir köşeden kendi komşuları dışındaki köşelere çizdiğimiz e, çizgiler doğru parçaları köşegen diyorduk sevgili çocuklar. Yani A'nın komşusu kim? A'nın bir komşusu F. Buna değil. A'nın diğer komşusu B. Buna da değil. Diğer bütün kenar köşelere çizdiğimiz e, çizgiler mesela A'dan D'ye, A'dan E'ye, A'dan C'ye, bunların hepsi köşegen diyoruz sevgili çocuklar. Ee, hangi temel elemanıdır? A B C D altıgen. Ha, burada çiz demiş zaten. Doğru parçanın şekil üzerinde çiziniz. Evet, burada tekrardan çizelim. A ve D köşelerini. Evet, A ve D'yi birleştiren doğru parçasına biz ne diyoruz? Köşegen. Evet sevgili çocuklar, geldik yedinci soruya. Aşağıda kareli zemin üzerinde A ve B merkezli iki çember verilmiştir. Ardından kareli zeminde çemberlerin sırayla aşağıdaki adımları uygulayınız. Çemberlerin merkezlerini birleştiren bir doğru parçası çiziniz. Sevgili çocuklar, merkezlerini birleştireceğimize göre A ve B'yi birleştirdiğimiz bir doğru parçası yapmamızı istiyor. İşte yaptık. Ardından, ardından, evet bu yeterli. Hı. Ardından çemberlerin kesişim noktalarından birisini C noktası olarak belirleyiniz. Sevgili çocuklar, çemberlerin nerede kesişiyor? Bakın ya burada ya burada. O zaman bunlardan birisini diyor. Mesela biz yukarıdakine belirleyelim. C köşesi, yani C noktası diyelim. Evet, geldik üçüncü adıma. Belirlediğiniz C noktası ile çemberlerin merkezini birleştiren A C ve B C doğru parçaları çiziniz. Şimdi sevgili çocuklar, bunların birini maviyle birini de yeşille çizeyim. A C doğru parçasını şöyle maviyle çizdim. B C'yi de yeşille çizeyim. B C. Evet, bazen ifade ederken daha kolaylık olacak. Pekala, ardından oluşturulan A B C üçgenin kenarlarının birim cinsinden uzunluklarını sembolle gösteriniz ve A B C üçgenin kenarlarına göre çeşidini belirleyiniz. Evet, şimdi sevgili çocuklar, bu A B doğrusunun doğru parçasının uzunluğunu çok rahat belirleyebilirim. Bakın sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim. Evet, sekiz birim. O halde ben buraya sekiz birim yazabilirim. Şöyle hatta yeniden şunu e, temsili olarak şuraya çizeyim.
Evet. Şurası A, şurası B, şurası C. Bu sekiz birim diyoruz. sekiz santim değil de sekiz birim, birer kenarları bir birimmiş. Tamam. Şimdi geldim A C doğru parçasına. Sevgili çocuklar, A C'yi mavi olduğunu görüyoruz. Yani mavi A merkezli çemberin yarıçapı. A merkezli çemberin yarıçapıysa buradan C'ye kadar çapraz gittiği için bilemeyebilirim ama bunu düz giden bir yerde tespit edebilirim. Yani A'dan bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası altı ise ben bu A'dan şuraya kadar gitsem bu da altı. Şuraya kadar gitsem bu da altı. Haliyle A'dan çemberin kendisine kadar gittiğim bütün doğru parçaları altı santim birim olacaktır. Demek ki burası da altı birim. Yani şu da altı birim. B'den geldiğim, bakın B'nin yarıçapı bu. O zaman bak bir, iki, üç, dört birim. Demek ki B'nin e, yarıçapı dört birim. Dolayısıyla şurası dört birim olacaktır. dört birim. Evet, böylece A B C üçgeni nasıl bir üçgen oldu? Bütün kenarları birbirinden farklı ve bütün kenarları birbirinden farklı olduğu zaman biz buna ne diyoruz? Çeşit kenar üçgen diyoruz. Çeşit kenar üçgen. Evet sevgili çocuklar, C şıkkına geldik. Burada bir çizim olduğu için bunu Polypad üzerinden yapmayı düşündüm. Dolayısıyla Polypad'e geldim hemen. Burada şimdi okuyalım. Aynı yarıçap uzunluğuna sahip iki çember birbirinin merkezinden geçecek şekilde çiziliyor. Yani iki tane aynı çember çizmem gerekiyor. Önce bir tane çemberi şöyle oluşturuyorum. Bir çemberi çizdim. Şimdi bunun aynısından bir çember daha yapmam lazım. Ne yapıyorum? Bakın çocuklar, copy, kopyalıyorum. Bunu kopyaladığım zaman tam bunu ikinci çemberi diğerinin merkezine gelmesini sağlıyorum. Bakın merkezine. Şu an bak merkezine henüz gelmedi. Bakın geldiği zaman hemen duruyor. Fark ettiniz mi? Böyle birleştirmiş olduk. Ama şu anda tam merkezine gelecek şekilde çemberi oluşturdum. Kesişim noktalarından birisi, kesişim noktalarından birisi daha önceki soruda da yapmıştık. Yani şurası, e, onu kırmızıyla yapayım hatta daha iyi gözüksün. Şurası ya da şurası. Bunlardan birisi kesişim noktası. Bunların birine karar verelim. İşte şurası olsun mesela. Bir üçgen çiziliyor diyor. Bunlarla şu anda bir üçgeni birleştirmiş olayım. Bakın e, onu da yeşille ya da sarıyla birleştirip bakın buradan rengi daha da güzel yapabilirim aslında. Evet, şöyle turuncu gibi bir şey olsun. Evet, buradan buraya, buradan buraya ve buradan da buraya. İşte bu üçgen diyor ki kenarlarına göre nasıl bir üçgendir şimdi sevgili çocuklar. Şimdi bakın birinci e, çizdiğimiz çembere A merkezli bir çember diyelim. İkinciye de B merkezli diyelim. Sevgili çocuklar, baktığımız zaman şu mesafe A'dan Ee, şu mesafe A'dan şuraya kadar yarıçap değil mi? E, öbürü de şuradan şuraya kadar yarıçap. Yani bunların ikisinin de yarıçapları birbiriyle yapışmış durumda. A'dan şuraya kadar da yarıçap. Haliyle bakın isterseniz bunları e, ölçebilirim. Bunların hepsi aynı uzunluğa sahip doğru parçaları oluştu. Bakın ne kadar? üçten biraz fazla. Şöyle ölçüyorum. Yine üçten biraz fazla ve diğer tarafı da ölçüyorum. O da aynı şekilde üçten azıcık fazla. Dolayısıyla bu oluşan üçgene biz ne diyeceğiz sevgili çocuklar? Bütün kenarları eşit olan üçgene eşkenar üçgen diyoruz. Evet, böylece burayı da tamamlamış olduk. Evet sevgili çocuklar, bu yazılıya hazırlanıyorum çalışmasının çözümlerini böylece bitirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ee, ayrıca da önümüzdeki günlerde yine beşinci sınıflara yönelik çalışmalarım olacak kanalda. Yine takibi alırsanız bunları da kaçırmamış olursunuz. Ee, yine Instagram kanalımda beşinci sınıfların etkinlikleriyle ilgili paylaşımlarda bulunuyorum. Bunları da Instagram'da takip edebilirsiniz. Ee, umarım hepiniz yazılıdan yüz alırsınız sevgili çocuklar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.